Frankofon Üniversiteler Birliği Orta ve Doğu Avrupa Direktörü Laurie Castin, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Rektör yardımcılarımız Profesör Doktor Harun Tanrıvermiş, Profesör Doktor Kaan Orhan, Dış İlişkiler Koordinatörümüz Profesör Doktor Oğuz Güngör, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Fransız Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nur Melek Demir'le her iki kurumun yetkililerinin eşlik ettiği görüşmede iki kurum arasında oluşabilecek potansiyel işbirliklerine ilişkin fikir alışverişinde bulunuldu. Ankara Üniversitesi'nin önemli bir araştırma üniversitesi olduğunu kaydeden rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin hem sağlık, hem fen ve mühendislik hem de sosyal bilimler alanında çok yetkin bir üniversite olduğunu belirtti. Ünüvar, Castin'in ziyaretinden duyduğu memnuniyeti de sözlerine ekledi. Frankofon Üniversiteler Birliği Orta ve Doğu Avrupa Direktörü Laurie Castin ise Türkiye'ye gelerek hem mevcut üyelerle hem de potansiyel üyelerle görüşmeyi çok önemsediklerini kaydetti. Castin, Frankofon Üniversiteler Birliği'nin çalışmaları hakkında da bilgilendirmelerde bulundu. Görüşmenin ardından Rektör Ünüvar, Castin'a üniversitemizin sembolü güneş kursu hediye etti. Takdimin ardından anı fotoğrafı çektirildi.